Kayıttayım arkadaşlar. Kayıt.
Şakir ne anlıyorsun?
Kayıt.
Ne olacak sanki kameraya çekince?
Şakir.
Ay, telefonla kafa. Telefonla tablette bozmuştu kafayı.
Hadi na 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 yapacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte niye kısa video açtım biliyor musunuz? Kayıt atacağım, şeyleri tanıtacağım. Kartlarımı tanıtacağım. Zaten bunları tanıtmıştım arkadaşlar Poyraz buradayken. <coughs> Tabii ki de en bilindiğiyle başlıyorum. Kylian Mbappe. Birincisi. Şimdi bu böyle ikili arkadaşlar. Şurada Rivaldo arkadaşlar. Rivaldo şurada da neymiş?
He? Anlamadım ki.
Osayi Samuel arkadaşlar. Fenerbahçe galiba. Bundan.
Hayır ki ne diyor?
Arkadaşlar Kerem Demirbay Galatasaray arkadaşlar. Valentin Rosier arkadaşlar Beşiktaş'ta.
Ne?
Lahmacun borcu benim.
Kerem Demirbay arkadaşlar Galatasaray'da yine aynı.
Ya, bilmiyorum ki içinde hep soğan.
Valentin Rosier arkadaşlar yine aynı.
He? Mide mi şey? Bir tane mide ilacı iç.
Ama benim bilindiğim en sevdiğim
Mide ilacı iç bir tane.
ikili arkadaşlar. Bir şu Galatasaray, bir de şu Galatasaray arkadaşlar. Şuradaki iki Galatasaray. Bir de kim biliyor musun arkadaşlar? Mbappe arkadaşlar. Onların şeylerini seviyorum arkadaşlar. Yetenekleri var onların.
Allah'ın Şakir'i.
Şunların şey yetenekleri yok. Sadece şunun yeteneği vardır diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Şunun yeteneği yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar ama nedense de.
Benim telefonum nerede?
Senin telefonun nerede?
Niye? Bitsin de kurtulalım.
İnşallah kurtulursun.
Arkadaşlar burada da boş kart. Boş kart arkadaşlar. Altın kart da varmış. Ne? Ya ne dediler?
Allah'ın şükür.
Lionel Messi çıkacakmış. Lionel Messi.
Sen çay içme diyordun.
Kylian Mbappe zaten bende var.
Çay içme diyordun sen.
Ama Pele çıkacakmış arkadaşlar ama.
Su koydum altına.
Kayıttan görüşürüz. Babaannem de çekeyim.